Bizler dünyamızın acılarına sırt çevirmiyor, kendi postlarımızla ilgilenmiyoruz. Ne mazlum edilmeyi kabul ettik, ne mazlumlara sırt çevirdik. Şehrin evlatları olarak daima hak olanı dile getirdik. Filistin'deki tablo artık farklı bir boyuttadır. Bu durum suskunluğu ve kınamayı aşmıştır. Filistin topraklarını ilhak eden Siyonizm, durmak bilmez hırslarıyla tüm bölge ülkelerine saldırmaktayken pozisyonunuzu korunmakla mı yetineceksiniz? Yeni kardeşlik paradigmasıyla iç sahayı güçlendirmek isteyen devlet tam da bu amaçla yeni bir süreç başlatmamış mıydı? Ümmetin birliğini sağlamayı düşünen hükümet Suriye'deki ve Filistin'deki Müslümanları ümmetten bilmez mi? Çifte standart dış politika olmaz. Cumhurbaşkanı konuşmalarında mazlumlara sahip çıktığını ifade ederken devlet politikasının da aynı netlikte olması gerekir. Suriye'deki iç savaşta yağma, talan ve iktidar elde etmek isteyen kimi grupların diğer halklara saldırması ve insanları aşağılaması, katliam görüntülerini dünya basına servis etmesi ve bu durumdan Siyonizmin fayda çıkartıp kendi topraklarını genişletmesi de ayrıca kabul edilmeyecek bir durumdur. Tezkere çıkaran meclise çağrımızdır. Ordumuza yeni dönem paradigması doğrultusunda kendini yenilemeli, kendi öz savunmasını yapan grupları da kapsayacak şekilde Kürt, Türk, Arap ordusu olduğu belirlenmelidir. Orta Doğu'daki kirli politikalara karşı tüm halkların ortak hareket edeceği yeni, yeni dönem politikaları gerçekleşmelidir. Dünya kamuoyunun gündeminden Suriye'deki ve Filistin'deki barbarlık düşürülmemelidir. Bizler farklı düşünsek de politikalarımızda ve siyasetimizde söz konusu katliam, soykırım, insan vicdanını yaralayan bir durum olunca tek ses, tek nefes olacak kadar politiyiz. Savaşa, Siyonizme ve katliamlara geçit yok. Halkın Demokrasi Platformu.